Bugün birçoğunuzun hayran kalacağı bir yere götürüyoruz sizi. Öncelikle Aktepe'nin Tandır Yaylası'na doğru zorlu ama keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Zirveye çıkıp bulutları ve çevre yerleşim yerlerini seyretmek büyüleyici. Orman şimdiden sizi kendine hayran bırakıyor. Yol boyunca kartpostallık görüntüler etkiliyor bizi. Artık yavaş yavaş Tandır Yaylası'nı görmeye başladık. Tandır Yaylası'nı hiç geçmek istemiyoruz ama bugün gideceğimiz yer yaylanın hemen yakınındaki başka bir yer. Mulladere.
Evet sevgili izleyenler, burası Hassa'nın Aktepe ilçesinin Zeytinoba köyünden yukarıya doğru çıktıktan sonra rahatlıkla ulaşabileceğimiz Tandır Yaylası'nın daha da aşağısı. Ee, ne diyorduk buraya?
Mulladere.
Mulladere, değil mi? Mulladere mevkiindeyiz. Mulladere mevki e, şu anda hiç kimsenin olmadığı bir alan. Çünkü e, artık yaylacılar göçtüler. E, bir, sadece bir motorlu bir köylü arkadaşımızı gördük. Onun haricinde kimseyi görmedik. Muhteşem bir doğa var. Gürgen ağaçları, yer yer çınar ağaçları var. Dokunulmamış bir doğa tabii ki. Özellikle kış yavaş yavaş girmeye başladığında e, el etek çekiyor bütün insanlar buradan. Dolayısıyla artık burada tam bir huzur atmosferi mümkün. Bu huzur atmosferinde biz de biraz doğanın tadını çıkarmak istedik. Ee, burada sizlerle beraber birkaç noktaya e, bakacağız, gezeceğiz. Yaz bitimi olmasına rağmen, birçok pınarın kurumasına rağmen hala akmakta olan, az da olsa akmakta olan bir dere var. Ee, o dereye bir bakacağız. O derenin üzerinde e, dereotları var. Yani buradaki adının ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yine köylü...
Biz ıspatan derik.
Efendim?
Ispatan, ıspatan.
Ispatan deriz değil mi sevgili Ozan'ım?
Evet.
Ispatan... E, gel bakalım gel.
Kürtçe, Kürtçe adı da mendik.
Sen bir anlat bize. Onun adı?
Bu bizde ıspatan geçer.
Evet.
Çok çok yerlerde dereotu derler. Kürtçe'de mendik derler.
Mendik derler. Evet.
Mendik.
Peki. Şimdi e, bu dereotumuza bir e, bakıp tadına da bakıp ondan sonra yavaş yavaş e, başka alanlarımıza doğru geçelim ve bu güzel yaylayı sizlerle buluşturalım. Tadı oldukça güzel. Acı diyorlar ama ben pek acılığını görmedim doğrusu. Çok da acı değil. Hatta bir tane daha tadına bakılabilir. Köylünün bunu toplamaya geldiğini gördük az önce. Bu zannederim gürgen ağaçları değil mi bunlar Ozan'ım?
Evet, gürgen ağaçları.
Gürgen ağaçları dereye doğru hafif yatmış bir şekilde gerçekten çok otantik bir manzara oluşturmuş.
Bu otu her tarafta dereotu diye geçer. Bu şeker hastalığına birebir. Çok yerlerde olur ama bizim buradaki gibi acı olmaz. Tatlı olur. Şeker hastalığını buradaki bizim insanlar, şeker hastalığı olanlar ekmeğin arasına koy yer. Onlar ölçtürürler, şeker kalmamış.
Çok insanlar bunu bilmez.
Mis gibi bir çayımız var. Hakikaten de e, odun ateşinde demlenen çay bir ayrı güzel oluyor. Tadına baktık. E, biraz doğayı keşfedeceğiz hep beraber. Çınar ağaçlarının yeşilken de güzel yaprakları şimdi apayrı bir güzellik veriyor bize. Üzerinde yürüdüğünüz zaman muhteşem bir ses, derenin sesiyle beraber karışıyor ve gerçekten de kulaklara ziyafet oluyor doğrusunu söylemek gerekirse. Gürgen ağaçları ağırlıkla Karadeniz bölgesinde gördüğümüz ağaçlardır ama e, Hatay bölgesinde bu ağaçların olduğunu zannederim birçok kişi bilmiyordur, bu bölgenin insanı hariç. Hasayla İskenderun arasında gerçekten muhteşem bir bitki örtüsü var. Muhteşem bir doğa var. Tabii bu doğa e, biraz tehlike de arz etmekle beraber şu an itibariyle bize bir olumsuz bir nokta göstermedi doğrusunu söylemek gerekirse. Ağaçlarımız bayağı büyümüş, yaşları bayağı ilerlemiş. Dere boyunca ilerliyor. Yukarılara çıktığımızda yavaş yavaş gürgen ağaçları azalıyor. Normal çam ağaçları ve diğer e, ağaçlar karşımıza çıkıyor. İşte şu anda yüksekten aşağıya indiğimizde çok serin bir hava. Yavaş yavaş artık önümüzü ilikleyebiliriz. Ee, çok serin bir hava bizi karşıladı. Bu havada insanlar yaz günlerinde yaklaşık üç ay, dört ay, belki beş ay burada kalıyorlar. O sıcak günleri burada gerçekten soğuk bir atmosferde karşılıyorlar. Ondan sonra da yavaş yavaş Eylül-Ekim ayından itibaren de göçmeye başlıyorlar. Bu bölgede daha çok yaylacıların ve dışarıdan bu bölgeye gelen insanların piknik yaptığı bir bölge. Küçük küçük ocaklar görebiliyorsunuz. İnsanlar kendi el yordamlarıyla yapmışlar. Gelenler bu ocaklarda kebaplarını yapıp daha sonra ateşlerini söndürüp gidiyorlar. Bu bölge için tabii ateş ciddi bir risk ihtiva ediyor ama sorumlu insanlar e, gereğini yerine getirdiğinde de bir sorun olacağını zannetmiyorum. Evet, iyiden iyiye üşümeye başladık. Buradan e, İnsanlar sularını dolduruyorlar. Piknik bölgesinde çaylarını demliyorlar, ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Köylünün söylediğine göre yaz kış akan, tabii baharda biraz daha gür akan ama şu an gayet gördüğünüz gibi cılız olmuş su ama bahar zamanında daha güzel akan bir su. Ve tadı da çok güzel olduğu söyleniyor. Çayının da enfes olduğu söyleniyor. Ki çayının tadına baktık. Hakikaten de enfesti. Ee, buraya gelip kebaptan daha çok çay içmenizi <laughs> tavsiye ederim. Evet, biraz yürüyüş yapalım istiyoruz doğada. Gördüğünüz gibi son derece muhteşem bir fon var yerde. Tam görmek istediğimiz fotoğraflara malzeme olacak muhteşem bir doğa görüntüsü. Yapraklar, meşe ağaçlarının, çınar ağaçlarının yaprakları olduğu gibi yerlere dökülmüş ve bu muhteşem görüntüyü oluşturmuşlar. Doğada biraz yürüyüş yapabiliriz. Orman deyince en çok hoşuma giden görüntülerden biri de derelerin üzerine devrilen ağaçlar, kütükler ya da bunun gibi bir dalın böyle bir eğilmesi. Gerçekten üzerinde oturup saatlerce suyun sesi, doğanın güzelliği hissedilebilir, dinlenebilir. Ozanımız da bize yetişti. Evet Mustafa abi, herhalde burada kuzu çeviriyorlar değil mi mevsiminde?
Bu burada hem kebap pişirmişler hem çay pişirmişler. Çaydanlığa yaş ağacı kesmişler. Çaydanlığa takmışlar kulpuna, doldurmuşlar, kurmuşlar burada.
Burada çaydanlık mı yoksa?
Hem çaydanlık. Burada öyle hem çay pişirmişler hem kebap pişirmişler, yemişler burada.
Vallahi bana kuzu gibi geldi ama.
Bak az ilerisinde yine var.
Peki. Güzel bir yöresel adıyla hayme ama e, modern adıyla kamelya yapılmış. Herhalde yazı burada geçirmiş bir arkadaşımız, bir vatandaşımız.
İşte bir kuşburnu. Oldukça da lezzetli. İnsan doğada bunları bulunca çok da olgun, doğrusunu söylemek gerekirse. Hı? Çok güzel çayını yapıyorlar. Solmak üzere olan yeşille sararmış, kahverengiye dönmüş yapraklar iki üç rengi, iki üç tonu bir arada bulunduruyor. Gerçekten muhteşem. Artık yavaş yavaş yola çıkmamız gerekiyor. Çünkü akşamları bu bölge çok tekin olmuyor. Yukarıya doğru baktığınızda başınız dönüyor. Çınar ağaçları burada hep asırlık çınar ağaçları var. Suyla beraber huzuru iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Gürgen ağaçları buradan çok daha net bir şekilde bize seremonisini sunuyor. Çardağımızın sahibini de bulduk. Ee, ismini soralım öncelikle abimizin.
Hasan Yıldız.
Hasan Yıldız abi. Hasan abi, buraya ne zaman göçüyorsunuz?
Ramazan'ın birinde.
Ramazan'ın birinde, her sene standart Ramazan'ın birinde göçüyorsunuz.
Evet. Ha.
Ne zamana kadar?
on birinci ayın ikisi, üçü.
Yani e, Kasım ayına kadar kalıyorsunuz.
Ha, ha.
E, soğuk olmuyor mu Kasım ayı?
Yok, yok.
Soğuk yok.
Ha.
Biz alıştık diyorsunuz.
Ha, alıştım. Ben satı bahçenin işini bitiremiyorum.
Buraya eskiden beri araçla mı geliyorsunuz yoksa yürüyerek falan buraya gelinmez çünkü.
A, ara, araçla geliyorum ben.
Araçla geliyorsun.
dokuzdan altıdan bu yana.
Oo. Ka- Kasım ayında kar düşmüyor herhalde buraya, değil mi? Kasım'ın sonuna doğru.
Bir soğuğa bakıyor zaten. Soğuk olduğundan ha, ha.
Soğuk oldu mu gidiyorsun.
Közde demlenen son çaylarımızı da içip artık yola koyulmanın zamanı geldi. Palladium T V'de bir sonraki gezi durağımızda buluşmak üzere, hoşça kalın. Palladium.